Herkese merhaba. Bugün size görüntüsü çok güzel hazır giyim triko lastik göstermek istiyorum. Bu lastiği örerken ben çok hoşuma gitti. Sonradan kullanışı da çok hoşuma gitti. Bu lastiğin özelliği bu yüzde on sıra görünüyor. Arka yüzde yirmi sıra. Arkası bakın biraz böyle pütürlü. Ön yüzde on sıra. Ön, arka yüzde devamlı örüyoruz. Ben şimdi çok fazla e, ilmek atmadan ilmeğimi yine atıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki ilmek yeter. Şimdi bize göstermek için bu kadar ilmek yeter. Bir tane daha olsun. Burası örgümün arkası. Örgümün tersi. Burayı bir ters bir düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi lastik gibi bir ters bir düz örüyorum. Bir ters bir düz. Biraz böyle çok ışıklı bir saat mi seçmişiz? Gölgeler falan olur ama siz kusura bakmazsınız. Evet. Bir ters bir düz. Bütün tersleri ve düzleri örgümün arka yüzünde örüyorum. Sonra öne çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk ilmeğime ters gelmiş zaten. Örmeden alıyorum. İpimi arkaya geçiriyorum. Düzü örmeden alıyorum. Öne geçiriyorum. Tersi örüyorum. Arkaya geçirip düzü örmeden. Öne geçirdim. Tersi ördüm. Arkaya geçirdim. Düzü örmeden. Bu sırada tersleri örüyorum. Düzleri örmeden. Onun için bu yüzde ilmeklerim, düz, düz ilmeklerim böyle biraz daha böyle iri iri gösterişli duruyor. Evet. Şimdi arka tarafta bu ilmeğimi de örmeden denk geldiği için ben onu arkadan örerek alacağım. Bütün tersleri ve düzleri örerek gidiyorum. Ben sizlere örnek gösterebilmek için böyle çok şey kurcalıyorum. Çocukların eski kazaklarına bakıyorum. Önceden ne yapmışız? Sırada bir sürü örneğim var, böyle videosu çekilecek. Tersleri örüyorum. Düzleri de örüyorum. Bütün ilmeklerimi örerek geçtim. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Birinci ilmeğimi örmeden aldım.
İkinci düzümü de örmeden aldım. Tersimi ördüm. Bakın ipimi arkaya geçirdim. Düzü ilmeği aldım. Öne geçirdim. Tersi ördüm. Arkaya geçirdim. Düzü aldım. Öne geçirdim. Evet. İpimi bir arkaya bir öne gezdirerek bu sıra bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadan tekrar bütün ilmeklerimi öreceğim. Tersleri ters örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Evet, arka sıram bitti. Ön sıraya geldim. Örmeden aldım. Birinci ilmeğimi, düzümü örmeden aldım. Tersleri öreceğim. Bu sıranın sonunda ilmeklerimi sayacağım. Tersleri ördüm, düzleri örmeden. Tersleri ördüm, düzleri örmeden. Evet. Örneğimiz çıktı. Bakın bu yüzde bir, iki, üç tane örülmüş şişle beraber dört tane örülmüş sıram var. Arka tarafa geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan sayamadım herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki katı örülmüş sıram var. Bu kadar. Hem çok kolay hem de çok kısa. Kısa bir video oldu. Teşekkür ediyorum. Herkes çok renkli, çok güzel günleriniz olsun hepinizin.